Bu orijin noktasını, bu sarı noktayı hareket ettirmenin birkaç yolu var. Mesela bunlardan birisi, modeli seçtikten sonra buradaki origins'i, bu tool'lar içinde görüyorsunuz, bu sidebar'da tool içerisinde transform'un içinde origins diye bir e, kutu var. Burada bu kutuyu işaretlediğiniz zaman görüyorsunuz burada bir axis kulpu çıkıyor bu şekilde büyükçe. Klavyeden G'ye bastığınızda bunu snap modumuz açık olduğu için şu an böyle davrandı. Bunu kapatalım. Bunu istediğiniz herhangi bir yere taşıyıp bırakabilirsiniz. Şimdi diyelim ki ben bunu şurada ortadaki yere taşımak istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? Bunu getirir buraya yerleştirirsiniz. Önemli değil. Bunları sıfırlarsınız. Bunu tabii bununla birlikte taşır ve bunu sıfır noktasına yerleştirir. Tabii diğer yazılımları kullandıysanız bu size mantıklı gelebilir bunun böyle olabileceği. Fakat bu böyle değil Blender'da. Şöyle göstereyim. Bu orijin işareti çok sık kullanılmaz. Mesela nasıl yapılır peki? Bu üç D cursor'ın olduğu yere bu orijin noktasını taşıyabiliriz. Mesela şurası. Diyelim ki üç D cursor'ı olduğu yere orijin noktasını taşıyacağız. Burada object kısmında set origin, origin to üç D cursor. Yani bu sarı noktayı üç D cursor'a taşı. Gördüğünüz gibi burada sarı noktayı üç D cursor'ın üzerine taşıdık. Tabii niye bozulmadı peki mirror? Burada Suzanne merkez obje olarak, yani mirror obje olarak seçili olduğu için bunu kapatalım. Gördüğünüz gibi burayı merkez alarak bir aynalama yaptı. Şurada göreceğiniz üzere. Diyelim ki ben buradaki kenara göre bir aynalama yapmasını istiyorum. Ne yapacağım? Buradaki kenarı seçeceğim gördüğünüz gibi. Sonra Shift S diyorum. Cursor to select, seçtiğim kenara cursor'ı taşı. Cursor buraya geliyor. Sonra obje moduna geçiyorum. Bu cursor taşıma işlemi obje modunda yapılıyor arkadaşlar. Klavyeden V'ye basabilirsiniz. Ya da burada set origin, origin to cursor dediğinizde gördüğünüz gibi buradaki sarı noktayı ağırlık merkezini ya da aksis merkezini, adına her ne dersiniz, buraya taşıdı. üç D cursor'ın olduğu yere. Şimdi Suzanne'ı açalım. Gördüğünüz gibi bunun e, aksis merkezinin burada olduğunu görüyorsunuz. Yani bounding box center dediğinizde bu objeyi bu sarı noktaya göre, yani bu ağırlık merkezine göre döndürüyorsunuz. üç D cursor'a göre döndürmek istediğinizde işte üç D cursor şu an burada. üç D cursor açtığınızda bu sanki sarı noktaya göre değil de, yani orijine göre değil de objenin buradaki üç D cursor'a göre döndürmeye başlar. Gördüğünüz gibi. Sonra eğer siz buraya taşımak isterseniz, üç D cursor'ın üstüne taşımak isterseniz Bu objenin orijinini üç D Cursor'a taşı dediğinizde buraya taşıyacaktır. O zaman siz Bounding Box Center'a geçtiğinizde bile Axis, e, Transform Axis sisteminde, yani Transform Pivot Point'te, yani diğer yazılımlarda geçtiği şekilde genelde dilimde kalmış. Buradaki şeklinde, yani Transform Pivot Point modunda işte burada eğer Bounding Box Center deseniz bile artık e, üç D Cursor orada olduğu için çok da önemli olmayacaktır. E, yani üç D Cursor moda geçmenizi. Peki bunu tekrar yeniden merkeze nasıl taşıyacağız? Set Origin, Geometry to Origin dediğinizde yeniden merkeze taşıyacaktır. Peki şu anda e, bu merkeze taşıdık tamam ama e, gördüğünüz gibi bir kayma işlemi oldu. Buradaki bu örmüş olduğumuz, bu retopoloji yapmış olduğumuz bu kısım, yani bu parça ortada kaldı. Şimdi bunu nasıl düzelteceğiz? üç D Cursor'ı Shift S ile merkeze alalım. Ondan sonra bu objeyi seçiliyken Shift S ile yeniden seçimi cursor'a taşı diyelim. Gördüğünüz gibi yeniden buradaki e, merkez yerine noktasına taşıdı. Evet, orijin değiştirme, yani pivot point değiştirme de böyle bir şey. Bu çok ihtiyaç olabilecek bir konu modellemede. Önemli bir konu. Son olarak edit modda bunu anlatmış olalım ve artık modelleme işimize geçmeye hazırız. Bu videonun sonunda artık modelleme ile ilgili minimum temel birçok konuyu Blender özelinde en azından öğrenmiş oldunuz. Bundan sonraki ders artık Şahi topunu modellemeye başlayacağız. Sonraki derste görüşürüz arkadaşlar.